Hangisi hacet gidermek?
Hangisinde hacet gidermek sana en çok keyif verir?
Sağ.
Derken destek olan dost.
Bu taraf daha keyifli gibi duruyor.
Oo, sağ keyifliymiş.
Arada piyano da çalarsın.
Aha Ercan abi.
Taht mı baraka mı?
<laughs> Ercan'ın evinde böyle biliyor musun?
Şöyle barakada çok konforsuz bir alan. Kapı bile kapanmıyor. Taht derim yani. Kahverengi desenli. İkisi de kötüymüş.
Çok kötü.
Ya.
Niye ya ikisinde de?
Bayağı güzel lan soldaki.
Sağ güzel ya sağ. Sağ güzel sağ.
Ha nasıl güzel ya.
Bir kere dayı görmüyor ki oturacaksın sıçacaksın ya.
Farklı.
Sağdaki normal şey ya, girip sıçıp çıkacaksın.
Evet sadece desen yapılmış normal bir şeye.
Sol sol.
Yani solda taharet musluğu göremiyor gibiyim. O yüzden sağ seçeceğim, bir ihtimal vardır. Belki diye. Araba koltuğunu.
Aa,
Aa, çok sarar.
O ne lan?
Oo, fena akmaz mı?
Alaturka var abi.
araba da çok kötü değil mi
Abi
Araba koltuğu çok sarar.
ya? Arabada gaz pedal.
ya.
Yani abi Alaturka'da yapamıyormuş ki.
Alaturka çok sıkıntı ya.
Alaturka'ya biz yapamıyoruz oğlum, yapamıyoruz.
Ama abdest için en uygunu o.
Bak bir de yanından su alıp temizliyorsun ha. Öyle bir Alaturka.
Noel dayının anlattım bilmiyorum. Bir kere Alaturka tuvalete oturuyor. Götü yarılıyor ikiye. Doktora götü diktiriyor götü ondan sonra.
Aa. Salak ya.
Öyle bir hikaye var. Araba koltuğuna da sıçılmaz abi.
Geçmiş olsun dayı.
Bu da hiç rahat etmez. Bunu seçeceğim mecbur.
Daha sağlıklı
Aa.
Oğlum onu pisletiyorum zannederim.
abi Alaturka zaten.
Köpek
Köpek balığı.
İshal olursun abi sağa oturursan.
köpek taşlı da çok rahatsız etmez
Dayı bunu seçer.
Taş, acı taşlı
mi taşlı?
Ya salak,
taşlı.
İshal hep ishal.
bunlar götüne mi girsin istiyorsun?
Aynen taşlı burası.
Abi çok kötü ya.
Dayı riski almadı.
Superman çok iyiymiş lan.
Ona.
Mami solu
O ne
O ne ya
seçti
lan öyle?
Süpermen?
Mami.
Superman çok iyiymiş.
Fena rahat bak. Şey var üstünde.
Soldaki bu arada kumaş ya bu arada.
Yumuşacık.
Felaket rahat o.
<laughs> Ali dediğini duydunuz mu?
Oğlum onda ama senden önce birisi oturduysan olacak. Timuçin abim hoş geldin.
Sıçtın o, o, o zaman.
Timuçin abim hangisine sıçmak isterdin?
<laughs>
Süpermen veriyorum sana.
Ver kardeşim ver.
Kardeşim Donald Duck'a sıçarım biliyor musun?
Ya bu da arkamızdan çok kötü durmuyor mu arkada?
Spider-Man niye Hasan tuvalet eğitimi alırken bundan yaptırdılar eve. Hasan iyi öğrensin diye Spider-Man niye tuvalete gitme alışkanlığı yapsın diye. O yüzden
Öğrendim ama.
Daha çok korkunç bence.
ya Donald Duck da oturan gibi bakmış yani.
<laughs> Evet işte.
O yüzden biraz şey yaptım ya. Çekindim açıkçası.
Solda çok küçük duruyor ya abi.
Bir de sağdaki ç- çok büyük değil mi sağdakinin deliği?
Çocuk şeyi ya.
Hayır lan.
Benim göt düşer onun içine.
Daha da küçük.
Soldaki küçük. <laughs>
Ya benim göt düşer içine ne demek ya?
Daha diyeceğim ya. Bu ne abi?
O ne ya?
Allah Allah.
O ne
Allah.
Yok abi ona oturmam ben.
harbiden amına koyayım.
Metallica'nın bateristi değil mi bu?
Doğada fena olabilir.
Doğada hiç sarmaz biliyor musun? Doğada. Yine de buraya da oturmak.
Hacı yok hacı sol ya.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Aleykümselam.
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 Aleykümselam Timuçin abim.
Ben özledim galiba sizi.
Hoş geldin abi.
Oy.
Hoş geldin Timuçin abi.
Bana sağ.
Aa bak, bak bir numara benim benim tuvalet bir numara.
Timuçin abim hangisine?
Soldaki bir hayal değil mi?
Soldaki.
Bu bir hayal değil mi zaten?
Timuçin abi böyle abi. Özellikle Night oynarken.
Abi yemin ederim var ya, gençlik yıllarım aklıma geldi ya. Tuvaletten çık böyle tuvalete gitmek istemezdim bilgisayardan night'tan kalkıp da.
<laughs> Abi yine de basamaklı kapalı burası olsun ya.
Public bu akar bu arada.
Dışarıda sıçılır mı? Kırmızılı,
<laughs> Bu ne ama?
Aa sağ güzelmiş.
damalı. Damalı güzel olabilir.
Daha yor, yorar ama ya.
Yorsun.
Trafik dubası yarı açık. Bu yarı açık değil, komple açık amına koyayım.
Bu yara
O ne ya?
Ama şöyle düşün. Hani burada insanlar yerden bakmazsa sıkıntı yok. Ayakta bakarsa sıkıntı yok. Buna sıçacağına burası daha mantıklı gibi mi sanki?
Abi, kapıyı açmadan girerim ki ben oraya ya.
Sağdaki daha mantıklı ya. Ne olursa olsun sağdaki daha mantıklı.
Oğlum görmeyecek ki adam. Ayakta geliyor dayı. Sen şimdi eğilip bakman lazım.
Kanka şöyle düşün. En kötü ihtimalle o oturulan yere ayak basar yaparsın, anladın mı? Diğeri daha sıkıntı. Kayacak edecek, götüne girecek bir şey olacak.
Duba ya bu iş Duba ya.
Hangisi götüne girecek? Duba mı?
Duba he.
Duba gayet okey
Yarı
Nasıl girsin dayı
ya.
Niye
açık daha iyi.
götüne?
girsin ya
Nasıl girecek ya
Güzel
dayı?
Ya
dayı, senin nasıl
yapmışlar abi,
oğlum o sabit
bir göt varmış?
görmüyor musun?
durmaz o. Sabit durmaz
Durur
Sabit abi
sağ
dayı
o.
Abicim burada bir şey
oynar.
ya.
söyleyeceğim. Ya burada su yok bir şey yok abi bu ya. Seminer salonunda nasıl olur?
<laughs>
Fena dinlersin ama ha.
Akar, akar.
Ay sağ çok iyiymiş lan.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Şimdi ben susuyorum. Başlasın abi sahnemiz deyip Noel dayı şovunu yapsa burada.
Meksika restoranı çok şıkmış.
Meksika restoranı. Çok şıkmış.
Abi oradaki ama senden öncekinin yediği acıyı düşünmüyorsun.
Ay yapacak bir şey yok abi. O tuvalette sevişmişler zaten.
Batman, Batman'inki bayağı iyiymiş.
Geniş oturaklı Batman.
Sol sol çok iyiymiş ya.
Sol için götü, götü
Hacı Batman çok iyi duruyor
Sana bir
büyükler gidebilir sola.
ya.
şey söyleyeyim mi? Geniş oturaklı çok iyiymiş. Ama bu buraya gireceğim var ya iki buçuk saat falan çıkamazsın abi. Bütün bütün Twitter'ı, Instagram'ı, bütün Reels'ları falan bitirirsin yani burada.
Fena sarar.
Bütün hani o günkü sosyal medyanı da bitirirsin çıkarsın abi buradan.
Siz sıkılmıyorsunuz mu ya abi tuvalette okuduğunuz süre vakit geçirmek, geçirirken?
Sadece sıkılıyorlar mı Çağrı ile Perver?
Ben kitap okuyorum.
Fena sarıyor lan.
Hayatta sıkılmıyor.
Tuvalette kitap okuyorum ben.
Sol batar.
Ben tuvalet dışında kullanamıyorum. Sarmıyor.
Trabzonlu. Trabzonlu güzelmiş.
Trabzonlu. Trabzonlu iyiymiş bu arada.
Trabzonlu Trabzonlu olur.
Sağdaki harbi çok iyiymiş ya.
Ofis.
Oy.
Geniş ferah tuvalet.
Geniş, ferah.
Aa.
Çok genişmiş abi sağ ya.
Bu da çok geniş.
Buraya bir şeyler koyarsın he.
Bu çok sıkıntı kanka ya.
Televizyon melevizyon kurarsın.
Bu düşünsene normalde tuvalete oturduğun yerden kapıya ulaşabilecek pozisyonda olması gerekir. Çünkü kapı açıp zor falan yapabilmek için. Burada çaresiz sıçıyorsun yani, anladın mı? Burada
Ofiste yalnız deri abi o sıçtın, haberin olsun.
Abi evet o da deri bu arada, terletir.
biri girse yani hiçbir çaren yok.
Senden önce biri sıçsa ne yapacaksın?
Yok abi, sağ taraf iyidir ya.
Soldakine senden önce biri sıçsa ne yapacaksın?
Öbür tarafta kumaşıya sıçayım diyordun.
Ama terletir abi, deri ya.
Yok yok abi, sol olmaz ya.
Ama burada da bir rahat bir sıçış konforu var fark etsen.
Bir de telefon çalacak tam sıçarken.
Ama şöyle bir şey var abi. Senden önce biri sıçtı çıktı diyelim.
Değil mi? Terledi götü orada terledi.
Nasıl gireceksin? Heh, tel göt. Yok ben oturmam oraya.
Tamam ferah olsun, beni korkuttu.
<laughs>
Sen git bu harabeye işe. Teras güzel sarar.
Daha çok iyiymiş.
Pofur pofur. Mutfak alt dolap.
Aha!
Aha!
Tutankamon.
Tutankamon firavun.
<chuckles>
<laughs>
Ulan bu bu firavunlarla çok karşılaşmaya başladık son zamanlarda ya.
Sağ lütfen sağ.
<laughs>
Sol ne abi? Mutfakta klozet mi olur ya?
Buraya harbiden yapılmaz. En azından buna yap.
Sağdaki de çok kötü de.
Orada da ama sağdaki de.
Sağdaki adam duracak mı ama başında mı duruyor?
Ercan o. Ercan duracak orada. Öyle düşün.
Tamam dursun.
Sıçma kulübesi. Herkes niye girdiğini bilecek abi. Çok sıkıntılı bir kulübe.
Ne güzelmiş o öyle ya.
Ama gözükmeyecek.
Sıçma kulübesi mi?
Dışarıdan gözükmeyecek.
Gözükmüyor ki abi.
Evet.
Dışarıdan gözükmüyor.
Çok iyiymiş.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Sen
Sizin içeriden dışarı gördüğünüz bir tuvalette sıçabilir misiniz?
Deseniymiş.
O da sıkıntı mesela.
sıçarım.
Yo olur abi, ne olacak ki?
Çok rahat olur o, biliyor musun?
Ama endişelenmez misin?
Fena akar hem de.
Hayır, dışarıdan da görünüyor muyum acaba diye.
Yani bir, bir tırsma işi olur.
<chuckles>
Anladın mı? Önceden şey yaparım mesela, girenleri bir izlerim, görünüyor mu lan acaba diye.
Burası
Emin olduktan sonra
Yakından gidip bakar
sağdır ya.
girerim.
mısın dayı?
Dayı şurada Ercan'la sıçmaz mısın ya ikiniz otursanız?
Heh, sağ burası abi.
Hayır. Hayır.
Bir oturup buraya hem sıçan overthink yapsanız.
O senin dediğin tuvalet bir yerde vardı abi ama neredeydi?
Sıçma kulübesi bir deneyelim bakalım. Zaman makinesinde sıçıyorsun.
O ne koyayım ya.
Ya bugün sıçıyorsun iki bin yedide.
Aa, jüriye karşı.
<laughs>
Mükemmelmiş abi konsept.
Aa, aa,
Nerede yapsak?
Jüriye karşı sıçma.
jüriye karşıya bak. Puanlıyorlar bir de.
Tık sesini duyacağım.
<laughs>
Zaman makinesinde şey yapalım.
A,
Oğlum sağ çok
Aa,
güzel.
iyiymiş lan.
sağdaki çok
Sağa baksana sağa.
Sağ da güzelmiş.
güzelmiş lan konsept olarak.
Sığmaz ama ya.
Soldakinin yine bak
Ya
Sığmaz ya
deliği büyük.
solun renkleri çok güzel.
sağdaki.
Abi deliği büyük ama.
Soldaki
Ama deliği çok büyük. Ne
Yağmur bir
tuvalet fade amına
bu?
şey söyleyeceğim.
koyayım.
Japonya'daki tuvaletlerden korktun mu böyle ilk girdiğinde falan?
Çok. Evet.
Değil mi? Ben bir oturdum bir baktım arkamdan diye bir şey geliyor dedim.
Tedirgin oldun değil mi? A evet ya.
Nerede duracak bu acaba? İnşallah daha devam eder dedim ben.
Aynı şeyi düşündüm.
Aynı şeyi düşünmemişizdir.
Bak oğlum, düşünmedim aynı şeyi de.
<laughs>
<chuckles>
Sağ hayalimdeki ev abi.
Oğlum fena bir şeydi biliyor musun? Bir de ayarları var böyle. Tık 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 masajlı falan böyle yapıyordu. Onların hepsini ben denedim Yağmur bu arada. Bütün tuşları denedim. Sen de denedin mi?
Denenir zaten abi, iyi yapmışsın.
Denedim ben de ve sıcaktı ful. Oturunca bir de sıcak oluyor ya, o çok güzel.
Evet. Bu konuyla alakalı şaka yapmayacağım.
Relax hocam baba.
Devam ediyorum.
Yapma lütfen. Evet, teşekkür
Ee, Relax diyor da bu burası standart. Buraya buraya rahat rahat.
Sağ ya abi bence.
Bura, burada güzel. Buraya yapalım. Rüküş ama olsun.
Telefonu koyarsın onun üstüne.
Telefonu koyarsın evet. Ee, kuru kafa.
Altın Kartal.
Rahat ettirmez kuru kafa. Sırtını yaslayamazsın.
Altın kartal.
Sırtını mı yaslıyorsun lan sıçarken?
Sırtını yaslıyor musun sen Hasan?
He, siz yaslamıyorsunuz mu?
O kadar da rahat sıçma ya.
Oğlum sırt bu kadar da rahat sıçma harbiden ya.
<laughs> Nasıl yaslıyorsun ya sırtını?
Sırt yaslamalı sıçmak ne demek abi?
Oğlum öyle rahat yapabiliyor musun ya?
Oğlum ben bir buçuk dakikada yapıp çıkıyorum zaten.
<laughs> Hiç hayal edemedim şu an sırt yaslayıp sıçma işini.
Ben de.
Ya böyle sıçılır mı abi?
Bir kere abi zaten bağırsağa baskı yapman lazım öne eğilip.
Böyle böyle bu kadar rahat yapılmaz yani. Altın siyah beyaz Hulk.
Sağdaki çok sıkıntı ya.
Sol kör eder ama.
Soldakine kafan güzel girersin, sarar.
Alik buraya bir oturuyormuşsun hoplatmaya başlıyormuşsun sen ne yaparsın? <laughs> Patır patır düşürüyormuşsun ama bir yandan da. <laughs> Meğerse konsept buymuş.
Hayal ettirdiğin şeye bak amına.
Hani Hulk sıçtırır. Konsept buymuş.
Bize yardımcı oluyorsa.
Siyah beyaz olsun ya. Bakarken kör olayım.
Huzur, mavi tuvalet örtülü. Bu çok kötü.
Evet, huzur.
Bu şeye benzedi. Bu Almanya'da bir şey sokağına gitmiştik. Oradaki tuvaletlere benzedi. İğrenç leş tuvaletlere. Huzur diyelim. Porselen külliye tarzı. Şuna sıçmaya da biraz özgüven gerektiriyor ya buna.
Porselen deliği çok büyük.
Hani buraya girse mesela derim ki neyse ben evde yapayım bari diyebilirsin, anladın mı buraya girdiğin an.
E, soldaki de göt istiyor abi.
Ya illa tamamını kaplamak zorunda değil götür. Ucuna oturup sıçıver git ondan sonra ya.
Onların bir üst tarafı daha olması gerekiyor. Hasan ondan bahsediyor galiba.
Evet, heh, heh.
Nasıl üst tarafı?
Üst üst
Bunun
Daha üst
aynen.
bir üst bir üst kapağı
kapağı diyor, üst kapak.
Üst kapağı.
Üst kapağı oluyor ya,
He, sırtını
daha olur ya.
Sıçıyorsun ya.
oturuyorsun.
yaslayacak ya Hasan.
Bak bu üst kapağı olmadan ot- nasıl oturacaksın abi?
Abicim ucuna oturacaksın ya.
Oturmam ben şuna falan.
Reis o sırada kapıyı tıklatıyor Kegri Bey diye. Bu çok sıkıntı işte. Ta işte o zaman sıçarsın, anladın mı? Şunu diyelim, öbürküsü sıkıntı olmasın. Çiftli.
Amsterdam o ne la?
Amsterdam Seks Müzesi.
Ya almadılar ki abi buraya.
Dayı buraya girse bu pisivoru s**tir diye korkuyorum. Çiftli de hiç sarmaz ya bu aktivite.
Bunlar elenir bir sonraki turda.
Niye abi Reels gönderirsin karşılıklı birbirine?
İkisi de kötü.
Ne yaparsın?
Reels gönderirsiniz.
Sağdakine işedin. Ya burada da virüs vardır da neyse ya. Çiftlidense en azından. Heh, platform buraya çıkacaksın, sıçacaksın.
Aa mükemmel.
Apartman ortak tuvaleti.
<laughs> Bu ne?
<laughs>
Ya merdivene
Düşü.
Hadi diğerinden düşme ihtimali var ya.
koymuşlar lan.
Ortak mortak.
İne, ine, iner çıkarken komşu sürekli burada sıçıyor.
Çok yüksekti abi.
Düşünsene. Bu çok kötü ya. Bura, bu da buraya da yapılmaz.
Diğeri de çok kötü ki.
Bura, buraya ben çıksam yıkılır zaten burası. En azından ortak tuvalet derim ya, apartmanımızın aidatını ödüyorsak. Ayakkabı.
Aha.
O ne ya?
Dayı.
Deri koltuk.
Deri koltuk al.
Dayı ne yapar biliyor musun?
Tam Hasanlık gibi sağda.
Bak dayı buraya sıçar, ondan sonra bu
Hı.
Yok olmaz.
ayağı böyle yalan koyayım, tertemiz yapar gider ondan sonra. <laughs>
Tam kalktı.
Aha Japon.
Öndeki ne ya?
O neymiş ya?
Dağ bayır.
Daha bayır var.
Bu bir şey değil ya.
Sağdaki çok güzel durmuyor mu?
Ama burada
Onun soldaki ne kadar korkunç lan.
Dağ bayır ya bu iş.
dağ bayır ama bak cinlenirsin burada.
Daha esinti olacak.
Sıkıntılı ya burası.
Niye la?
Ya su yoktur, bir şey yoktur, anladın mı? Elini nerede yıkayacağım?
Acı yaprak.
En azından burası tuvalet ya.
Yaprakla halledersin ya.
Hacı yaprakla halledersin.
E sen kampa gittiğinde ne yapacaksın?
Kampa gittiğimde ne yapacağım?
Sıçmayacak.
Hemen arkada tesis olacak zaten. Öyle bir yere gideceğiz.
He.
Japon diyeceğim, Japon. Ha, tesisli bir yere gideceksin abi. Noel Baba.
Aa disco.
Sol çok iyiymiş.
Oha neymiş lan sağdaki?
Dışarıdan yalnız o disco, haberiniz olsun.
Soldaki daha iyi bu arada her türlü.
Sol bayağı iyiymiş.
Sol normal bir
İkisi de güzel
Konsept var.
klozet abi.
bence.
Dayı senin odanın
İkisi de güzel.
Evet işte.
tuvaleti böyle mi lan yoksa? Yapsana bunlardan. <laughs> Komedi olur, story atarsın.
Bundan yaptırabilirsin bu arada.
Sararmış biliyor musun bu?
Harbi yapsana bundan, story atarsın.
Satılıyordur ha dayı bu.
Noel Babalı'ya sıçayım ya. Rüküş doğada. Rüküş diyeceğim.
Rüküş çok sevsiniz ya.
Sen doğaya fazla karşısın. Neden?
Ben doğaya
Evet.
Doğa akar ya.
doğaya sıçma karşıtıyım ben, öyle söyleyeyim sana, evet. Anladın mı?
Gübre abi.
Gübre de Noel dayının gübresi otuz sene gitmiyor doğadan.
Doğru, direkt toprağa.
<laughs> Oğlum zifir mi sıçıyor bu adam?
Huzur, porselen.
Nasıl gitmiyor?
<laughs> Gitmiyor abi. Allah Allah.
Basamaklı beni özel hissettirir ya.
Bak yukarıdan sıçıyorsun ya.
Ama burası da cıvıl cıvıl moruk, öyle düşün. Burada hala dışarıdaki burada dışarıdaki ses, hani müzik hala geliyor dinleye dinleye.
O da güzel.
Altın Kartal, Trabzanlı. Şu daha safe gibi geldi, öbürküsünde hangi şey oldu belli değil. Donald Duck, Bursaspor. Dişli mi bu?
Evet.
İşte.
Yok bu görsel ya, bu diş yok burada. İnşallah dişlidir, bunu seçiyorum o zaman. <laughs> Geniş oturaklı.
Sağ.
Geniş oturaklı abi bu. Hiç sıkıntı yok yani. Beethoven Gamer Tuvalet. Buraya oturup...
Ben sanatçı kişiliğimden dolayı sol diyorum.
He. Doğru söylüyor. Ben de sanatçı kişiliğimden dolayı sol diyeceğim o zaman mecbur.
<chuckles>
Seks müzesi diyelim. Desenli mi teras mı? Teras.
Teras.
Terasta gider. Yarı açık zaman makinesi. Zaman makinesi. Sıçtığın şeyi yediğin güne geri döndürüyor. Oha, projeye bak koyayım. Damalı. Damalı. Darth Vader. Bu başa sardı ya. Bu aynı şeylere sardı ya. YouTube kanala abone olmayı ve like atmayı unutma. Teşekkürler.